Merhaba arkadaşlar, ben İlker, nitelikli incelemeye buyursunlar efendim demekten dilimde tüy biter sandınız ama tüy bitmez elbette. Bu videoda ne olacak? Bu videoda Organize Gözler Yalan Söylemez ve Derya Tarantula şarkıları üzerine konuşacağım. İki şarkıyı da baya merak ediyorum ben. Tarantula'yı bilhassa ayrıca merak ediyorum. Derya benim sevdiğim M C'lerden biliyorsunuz. Ve umarım hepiniz iyisinizdir arkadaşlar. Artık ne kadar iyi olabilirsek biliyorsunuz savaşta, kapıda, hatta kapıda değil savaş doğrudan savaş yani. Eğer bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim açmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve en azından arkadaşlar arasında paslamayı unutmayın arkadaşlar. Dilerseniz vakit kaybetmeden şarkıya geçelim. Yani duygusal havada bir şarkı mı olacak gibi sanki, öyle bir hava mı ne? Öyle bir hava var sanki, bilemedim. Akto tarafından prodükte edilmiş. Bakalım başka kim? Yönetmen Mert'ten, post prodüksiyon Mert'ten, Executive Producer Ömer Çiller, prodüksiyon Akın Nergiz, Drone Backstage Mehmet Dan diye yine bir sürü emek var gördüğünüz gibi. Devam.
Gözler yalan söylemez. Konuşalım gece bitmeden. Hadi gel evine dön hemen. Asla yalan söylemez. Gözler, gözler yalan söylemez. Ya ya yanımda kal gece bitmeden. Madem ben sadece gülümserim, zaten gözler yalan söylemez. Asla senden başka yok ki bana bir deva. Şavdi kalbimde ve başıma bir bela. Şehre döndüm otuz dört İstanbul favela. Gel yanıma otur ve de tahtımda yer al. Yaşamak pahalı ama bedavaydı denemek. Ve de vardı kanatları bana gözüktü beyaz melek gibi.
Evet, birazcık o Paranoya, Batuflex W C beşin Paranoya şarkısındaki o havayı görüyoruz burada. Nasıl o havayı? O hava dediğim şu arkadaşlar, birebir aynısı değil tabii ki. Ama nasıl o işte dalga, on numara vesaire gibi şarkıların beatleri varsa böyle gümbür gümbür. Burada da o beat'i biraz daha ağırdan alınmış haliyle duyuyoruz gibi. Biraz daha böyle durgun bir şarkı dinliyoruz organizeden. Hani bir önceki Ghetto şarkısının durgun versiyonu gibi. Tabii biraz daha iç dökme havasında bir şarkı herhalde. Öyle görüyorum ben. Sözlere de bakacağız tabii ki. Bu arada ben şarkıyı başlar başlamaz sevdiğim için hemen like'ımı da yapıştırıyorum. Devam edelim.
Yak fotoğrafımı, buna yoktu ki gerek. Seni başka bir dünyada unutamam ki bebek. Gözler yalan söylemez. Konuşalım gece bitmeden. Hadi gel evine dön hemen. Asla yalan söylemez. Gözler, gözler yalan söylemez. Ya ya yanımda kal gece bitmeden. Madem ben sadece gülümserim, zaten gözler yalan söylemez. Asla sensiz yapamam baby. İki elim kanda olsa bile artık sensiz yapamam baby. Bir başkası olamaz dedim. Beni kurtar şimdi. Her gece Azrail yakamda, sensiz nefes alamam baby. Böyle değil yaşamak hayır.
Gözler yalan söylemez. Konuşalım gece bitmeden.
Yani sözlere bakacağız da sözler gayet açık arkadaşlar. Çok da bir şey yok sözlerde, işin açığı. Ama hadi öyle boş yapmayalım da sözlere bakalım yine. Boş yapmış olmayalım. Ne diyor? Gözler yalan söylemez, konuşalım gece bitmeden, hadi gel evine dön hemen. Asla yalan söylemez, gözler gözler yalan söylemez. Evet, bu klasik bir ifadedir zaten. Gözler yalan söylemez, gözler kalbin aynasıdır vesaire muhabbetlerini zaten biliyorsunuzdur. Senden başka yok ki bana bir deva. Şartı kalbimde ve başımda bir bela. Şehre döndüm otuz dört, İstanbul favela. Gel yanıma otur ve de tahtıma tahtımda yer al. E, bu İstanbul favela, favela muhabbeti de baya bir yer almaya başladı şarkılarda. Bilmiyorum Uzi'nin favelasından sonra mı oldu? Yaşamak pahalı ama bedavaydı denemek. Ve de vardı kanatları bana gözüktü beyaz melek gibi. Yak fotoğrafımı, buna yoktu ki gerek. Seni başka bir dünyada unutamam ki bebek. Güzel. Yaşamak pahalı ama bedavaydı denemek. Öyle arkadaşlar, denemesi bedava diye boşuna dememişler. Gözler yalan söylemez falan fistan, gene nakaratı biliyorsunuz. Sensiz yapamam baby, iki elim kanda olsa bile artık. Sensiz yapamam baby. Evet, bir aşk şarkısı, bir iç dökme muhabbeti. Devam.
Hadi gel evine dön hemen. Asla yalan söylemez. Gözler gözler yalan söylemez. Ya ya yanımda kal gece bitmeden. Madem ben sadece gülümserim. Zaten gözler yalan söylemez. Asla.
Evet, klip böyle sonlanıyor arkadaşlar. Hemen sözlerin kalanına bakıp Derya'nın şarkısına geçelim. Aşırı merak ediyorum. Sensiz yapamam baby, iki elim kanda olsa bile artık sensiz yapamam baby, bir başkası olamaz dedim. Beni kurtar şimdi her gece Azrail yakamda. Sensiz nefes alamam baby, böyle değil yaşamak hayır. Evet. Güzel. Ben sevdim şarkıyı. Hemen Derya'ya geçelim. Derya için şunu diyeceğim başta başlamaz. Hani Derya benim sevdiğim bir M C biliyorsunuz ama piyasada hep böyle kadın M C, erkek M C ayrımı var. Hani her yerde erkek M C dolduğu için, erkek M C zibil gibi olduğu için kadın M C'lerin sayısı az olduğundan böyle bir kadın M C, erkek M C, Derya kadın M C'lerin en iyisi gibi muhabbetler dönüyor. Yani bence genel olarak M C'ler arasında baktığımız zaman Derya gerçekten kendini çok gösteren bir isim. Benim ciddi anlamda kadın erkek ayrımı yapmadan iyi bulduğum isimlerden biri. Ben Derya'yı seviyorum. Hani flow'ları olsun, yazdıkları olsun gayet kıyak bir isim bence Derya. Tarantula'ya başlıyorum.
Hani o son nefesi verirsin ya, Bir gram eksik ya da fazla bir önemi yok artık hiç. Bırak
Üf, ben beat'i daha başlar başlamaz sevdim. Çok kıyak. Bayağı heyecanlandığıma değecek gibi bilmiyorum. Bakalım kim ne yapmış. Söz Derya, müzik Can, Mix Mastering Osman Hoca demiş. Çok tabi bilgi yok başka. Zaten çok bir klip milip de olmadığı için görsel görüyoruz. Valla zımba gibi başladı bence. Yine o Derya'nın duygusal havalarda yaptığı bir şarkı gibi şimdilik bakalım. Yani bu ara birazcık da o Black Rich albümündeki havayı da görebiliyoruz. Orada da böyle birazcık karanlık bir havayla birlikte duygusal hava da var. Derya zaten hem böyle sert yapıp hem de duygusal yapabilen bir isim. Kıyak yani, ben seviyorum.
bakışına ortalık karıştırıp izlersin yansın tüm alevler sarıp her yanı, ben alacaktım seni. Sözümse altındı benim, biraz da dalgındım derin, gözümün altıydı yerin. Yanlışlar alkışlar beni, kanım hep akmıştır serin. Kesin yaz kışta zehiri almışsak tarantulada sakat durumlar hep çalar huzurdan. Sanat kusursa ben yazarım gururla. Ay geceyi uğurlarken, sabrımın sonundayken, karanlık kolumdayken gelir.
Evet, ilk tepki biliyorsunuz arkadaşlar bu. Gayet kıyak. Ben iki şarkıyı da sevdim. Derya'yı da baya baya sevdim. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda mutlaka belirtin. Hemen sözlere bakalım yavaştan. Hani o son nefesi verirsin ya, bir gram eksik ya da fazla bir önemi yok artık hiç. Artık öldükten sonra biliyorsunuz hiçbir şeyin önemi kalmıyor. Bırakıp akışına ortalık karıştırıp izlersin yansın tüm alev, tüm alevler sarıp her yanı. Ben alacaktım seni, sözümse altındı benim. Biraz da dalgındım derin, gözümün altıydı yerin. Yine kendine has ifadeler gördüğünüz gibi. Vallahi Derya bu işi yapıyor. Gayet kıyak. Yanlışlar alkışlar beni. Oo, çok iyi. Yanlışlar alkışlar beni. Kanım hep akmıştır serin. Kesin yaz kışta zehri almışsak. Evet, zehri almışsak tarantuladan sakat durumlar hep. Çalar huzurdan sanat kusursa ben yazarım gururla. Ay geceyi uğurlarken sabrımın sonundayken karanlık kolumdayken gelir. Jilet.
O anda bütün manzaralar kapılmam manzarana. Dağılmaz ki hiç kara bulutlar. Dağılmaz ki hiç kara bulutlar. Ufukta gözüm bakar umutla. Umrumda değil param pulun falan. Bu dünya benim değil, kurulmam.
Sana kurulmam ey.
Efsane diyorum ya. Efsane bir şarkı gerçekten. Hani yine o iç dökme havasını görüyoruz. Bir aşk şarkısı havası var aynı zamanda. Neden? Çünkü bir sevgiliye yahut giden birine, artık olmayan birine söylüyor gibi. Ben alacaktım seni dediği de odur belki. Çok kıyak. Gerçekten çok kıyak. Hemen bakalım ne diyor. O anda bütün manzaralar kapılmam manzarana. Dağılmaz ki hiç kara bulutlar. Ufukta gözüm bakar umutla. Umurumda değil param pulum falan. Bu dünya benim değil, kurulmam. Güzel. Hani hiç de durdurmak istemiyorum şarkıyı. Gerçekten hiç durdurmak istemiyorum ama durdurmak zorundayım arkadaşlar. Devam.
Kurulmam ey. Kara bulutlar. Ey. Kafesim maden, derinlere kaz gel madem. Sana kuruk içimdeki vandal, çekiyorsa acıma ve kandır. Yarınlara ikimizi bırakmam, garip işler hep boktandır. Zaman ek yaradır, kalamam ölümsüz değilim, bir canım kaldı. Arsızsın hayat, bahar hep kar kıştın ayak. Deli gibi çarpıştık okey, kılıçların aykırmış yalan. İllüzyonu fark etmez o da yok derdi gibi. Kan kustu yine koy verdi bizi, yandık yaş. Zehiri almışsak dağılmaz ki hiç kara bulutlar.
İşte burada o klasik havayı da gördük. Derya'nın o flow'larını yapıştırdığı bölümler var ya. İşte o bölüm bu bölümde arkadaşlar. Çok kıyak ama bakalım sözlere. Kafesin maden, derinlere kaz gel madem. Sana kuruk içimdeki vandal. Çekiyorsa acıma ve kandır. Yarınlara ikimizi bırakmam. Garip işler hep boktandır. Zaman ek yaradır. Kalamam ölümsüz değilim, bir canım kaldı. Arsızsın hayat, bahar hep kar kıştan ayak. Deli gibi çarpıştık okey. Kılıçların haykırmış yalan. İllüzyon fark etmez o da. Yok derdi gibi kan kustu yine. Koy verdi bizi, yandık yaş. Zehri almışsak tarantuladan. Sonra tabii yine nakarat geliyor. Valla efsane şarkı olmuş. E, Derya yine son dönemde kendini bayağı gösteren M C'lerden. Derya'nın kıymetini bilenler biliyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Zımba gibi şarkı. Ben bunu artık evir çevir dinlerim.
Dağılmaz ki hiç kara bulutlar. Ufukta gözüm bakar umutla. Ufukta. Umrumda değil param pulun falan. Bu dünya benim değil, kurulmam. Kurulmam sana kurulmam.
Beni zaten görüyorsunuz, bıraksan gece gündüz överim arkadaşlar. Yeter artık bu kadar övdüğümüz diyerek videoyu sonlandırmak istiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz şarkılar hakkında? Yorumlarda mutlaka belirtin. Ve eğer bu tip videoların gelmesini istiyorsanız da kanalıma abone olmayı, bildirim açmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve en azından arkadaşlar arasında paslamayı da unutmayın. Desteğinizi göstermeniz önemli. Siz desteğinizi gösterdikçe ben buralardayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.